Devam edelim. İkinci bir aday yine muhalefetin en güçlü adaylarından bir tanesi. Artı eksi yanılma payıyla Ekrem İmamoğlu'na çok yakın. Ee, Mansur Yavaş. Erdoğan'a oy veririm diyenler ee, yüzde otuz yedi virgül beş. Kararsızım diyenler yüzde beş virgül yedi. Protesto oy diyenler dört virgül sekiz. Burada şöyle bir şey görüyoruz. Ee, Mansur Yavaş karşısına geldiğinde Mansur Yavaş Erdoğan'dan yüzde bir oy çekiyor gibi. Lakin protesto oy da alıyor. Şimdi bunu bir de bütün Türkiye'ye yaydığında fazladan yüzde bir falan da bir protesto oy alıyor. Ee, bunu Türkiye'ye yaydığında e, protesto oy oranı büyüyebilir maalesef ve maalesef. Bunu da ben e, Mansur Yavaş'ın geçmiş siyasi hayatına bağlıyorum açıkçası. O yüzden olabilir. Sağcı kökenli olması, ülkücü olması, daha önce bazı yaptığı açıklamalar vesaire insanları o protesto oya itiyor olabilir. Ben yine tabii ki oy ver tarafındayım. Abi verin, al, bırak protestoyu falan lan. Git etme protestoya, sonra et. Vallahi bir sonraki seçimde et ya. Ne olur. Bu sefer ver bak, bu seçim ver. Öteki seçimde protesto. Hep beraber edelim protesto. <clears throat> Ama bu seçim verin. Yine yüzde kırk dokuz virgül dört ile e, Mansur Yavaş e, şey karşısında, Erdoğan karşısında yine kapanmayacak bir fark açmış durumda şu an için. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın aslında ne kadar doğru adayları olduğunu görebiliyoruz. Burada da şey tartışması başlıyor işte. Ee, belediye başkanlıklarını bırakacaklar mı, bırakmayacaklar mı, şöyle mi, böyle mi? Allah, ben şunu söylüyorum. Eğer e, bu halde, yani bugünkü gibi, bugünkü ortamla, bugünkü verilerle erken seçim olursa ya da bugünkü verilerle seçime gidilirse hiç problem değil. Yani şöyle anlatayım. Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş belediye başkanlığını bıraktığında kanuni olarak meclis seçer belediye başkanını. Tekrardan bir seçim falan yapılmaz. İki mecliste de şu an yanlış bilmiyorsam AK Parti'nin çoğunluğu var. O yüzden muhtemelen AK Parti grubundan birisi belediye başkanı olur. Lakin şöyle geri çekilip bir baktığım zaman normal seçim olduğunu düşünürsek eğer belediye seçimlerine bir yıl kalmış olacak. Bir yıl. O bir yıl içinde şimdi evet İstanbul çok önemli, Ankara çok önemli ama devlet yönetimi mi, büyük şehir mi diye baktığın zaman yani bro Tartışmam bile. Hani tabii ki devlet. Yani o yüzden ben bu adaylara hayır olmasınlar abi, salmasınlar belediyeleri falan diye bakmıyorum. Bırakılabilir ama dediğim gibi o anki ortamda önemli. Adayların performansları önemli. İki aday çok karşılaştırılıyor. İmamoğlu Yavaş, İmamoğlu Yavaş, İmamoğlu mu Yavaş mı, şöyle mi böyle mi? Öncelikle buna bir son verin lan. Kavga etmeyin artık be. Yeter, kaç yıldır muhalefet yedi yüz kırka <laughs> bölündü zaten. Yapmayın, etmeyin. Tabii ki eleştirin. Tabii ki şunun artısı şu, bunun eksisi bu değil ama birbirinin anasını avradına sövenler görüyorum Twitter'da. Yapmayın arkadaşlar. Ee, benim nacizane fikrim Ekrem İmamoğlu'nun bir tık daha önde olduğu. Neden? Bir, işte H D P mevzusu var biliyorsunuz ki. Hoşunuza gitsin gitmesin yüzde on birlik bir oy söz konusu. Oradaki yüzde onu verdi ve biri vermedi diyelim. O bir bile çok önemli. O bir çok önemli. Vallahi çok önemli, billahi çok önemli. Bu birincisi. Koyduk köşeye. İkincisi ee, genç. Yani bu sürekli yenilik, yenilik, yenilik. Abi yeter, bıktık yaşlılardan, tayfadan, bıktık yaşlılardan diyen tayfadan da oy çekebilir. Genç dediysem yirmi yaşında değil. Adayları göz önüne getirdiğinde genç. Yani çünkü adayların biri altmış yedi yaşında, biri yetmiş iki yaşında, biri şöyle böyle yani. <clears throat> Anladın mı? Daha otuzu var, yirmi yirmi beş yılı var onların yaşına gelebilmesi için. İkincisi, ben belediye seçimi öncelerini bir tekrardan izledim. <clears throat> Ekrem İmamoğlu siyasette çok büyük dengeler değiştirmese de sahne performansınız önemli. İnsanlara nasıl hitap ettiğiniz önemli. İnsanlara nasıl konuş-, konuştuğunuz önemli. İnsanları çekebiliyor musunuz, çekemiyor musunuz önemli. Ve Ekrem İmamoğlu, ya çoğunuz hatırlar, sahne performansı başarılı birisi. Yani dediğim gibi yüzde bir, yüzde yarım oy bile değiştirse artı artı mıdır? Kesinlikle artıdır. Yani bakın imza bir hareket oldu mesela Ekrem İmamoğlu'nun kollarını sıvayıp çıkıp gençliğimiz var diye bağırması. Değil mi? Hala hatırlıyorum yani, hala aklımda benim. Ya bak çok gaza gelmiştik falan filan yapıyorlar. E, şimdi şey de olduğu için yaşının da verdiğiyle hani daha dediğim gibi yetmiş yaşında değil, e, daha enerjik, daha böyle şöyle böyle vesaire falan filan yapan bir insan. O yüzden burada ben Ekrem İmamoğlu'nun önde olduğunu düşünüyorum kendimce. Onurcan demiş ki sıfır virgül yirmi beş oy ile kazandık. Bir oyun değeri unutulmamalı demiş. İstanbul'u sıfır virgül yirmi beş oyla kazandık. Bir oyun değeri unutulmamalı demiş. İyi de demiş. <clears throat> Abi oy vermeyecektim. Beni ikna etmeyi başardın. Oyum AK Parti. <laughs> Eyvallah. Olur olur, yeriz yeriz. Ben o yüzden dediğim gibi bu özellikle son sebepten ötürü e, Yavaş'tan ve Akşener'den önde, Kılıçdaroğlu'ndan çok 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 önde görüyorum Ekrem İmamoğlu'nu. Ki zaten oy sayıları da bunu gösteriyor. Konuşacağız hepsini. Edit'te sen varsın. Ne editi kardeş?
E, büyük şehirlerde özellikle iddialı
Oo merhaba ben Ege, yeni video mu atmış? Tam dursun, birazdan bakalım. Şurayı bitirelim de. <clears throat> Akşener adayı olduğunda diyor. Ki Akşener olabilir mi? Zor. Ya orada bir şöyle bir anlaşma yapılması gerekir. Akşener Cumhurbaşkanı olursa başbakan muhtemelen ya sistem getirilir. Başbakan olur. Başbakan C H P'den olur. Aslında bu C H P'nin de işine gelebilir tabii ki. O süreci bakacağız, göreceğiz, izleyeceğiz ne var ne yok abi. Bu arada Hype Train başlamış arkadaşlar. Mükemmel Sedat Peker emotu için abonelikler indirimli, sadece dokuz lira. Eski alayım. Teşekkür ederim. Abonelik hediyeleri de aynı şekilde. <laughs> Meral Akşener. Yine aa nasıl yani? <laughs> Bir dakika, nasıl yani? yüzde kırk iki buçuk Erdoğan'ı yine geçiyor. Meral Akşener de geçiyor Erdoğan'ı. Yalnız şunu söyleyeyim. Bundan bir iki üç ay önceki anketlerde Erdoğan'ı geçebilen e, bir İmamoğlu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve Mansur Yavaş vardı. Mansur Yavaş. İmamoğlu da yakındı Erdoğan'a. Şu an İmamoğlu öne geçmiş. Meral Akşener Erdoğan'ı geçmiş. Kılıçdaroğlu ya. <laughs> Kemal Bey. <laughs> Konuşacağız, konuşacağız. Konuşacağız. Bitleri okuyacağım abi birazdan inşallah. Dur bakalım. <laughs> Okuyacağım. Ee, Erdoğan yüzde otuz sekiz buçuk Meral Akşener'le olduğunda, kararsızım diyen yüzde yedi virgül üç. Protesto oy diyen yüzde dokuz virgül bir. Meral Akşener yüzde kırk iki buçuk. Şimdi yine Meral Akşener kazanıyor. Arada yaklaşık yüzde dörtlük bir oy var. Eyvallah, olabilir. Güzel. Lakin e, bu yine Meral, Meral Hanım'ın sağda olmasından ötürü ya da işte o eski ülkücü kimliğinden ötürü muhtemelen tahminimce e, büyük bir protesto oy ve kararsız kitle görüyoruz aslında diğer adaylara baktığın zaman. Yani hele protesto oy neredeyse iki katına çıkıyor.
Yani bu muhtemelen dediğim gibi ülkücü kimliğinden ötürü yine. Mansur Yavaş C H P'den aday ve çalışmaları zaten dillere destan Mansur Başkan'ın. O yüzden o kurtarıyor oradan bir tık daha. Yani çok küçük bir fark var. Yüzde bir falan var ama Meral Akşener'de işler pek öyle değil. Riskli diyebilirim. Yani bana sorsan hangisi diye tartışmam bile. Çizerim Ekrem İmamoğlu'nu. Derim bu beyefendi gitsin. Mantıklı olan da odur bence diye düşünüyorum. dört nokta sıfır videosunu izledim ya. Baktım baktım. Tekrar bakarız. Cumhurbaşkanlığı için genç değil mi İmamoğlu? Gayet iyi. Yani bence fazlası zarar. altmış yaşından sonra gerek yok artık. Ya geçen nerenin, Danimarka'nın mı ne şeyine bakıyoruz. Ee, kabinesine. Şoka girdim lan. Başbakan kırk yaşında, otuz yaşında bakan var. yirmi küsüründe var. otuz üç yaşında bakanlar falan, otuz beş yaşında, elli yaşında var bir tane, artık yaşlanmış o ellisi. Gene bir yerlerden ne, ne yemişiz? Dur bakayım. Bunun chat'i kadar S J V, S J V chat yok amık. Twitter'da milletin tutmuş her paylaşımın altına kendi fotosunu videosunu atıyordu. Ben de her posta fotoğrafı videonu atmak zorunda değilsin yazdım. Yazmaz olaydım. Amık nasıl linçliyorlar var ya, yok kudur köpek vesaire <laughs> yazıyorlar. Valla ben bir şey demedim abi. <clears throat> Ki S J V ile insanların sana tepki göstermesi ne alaka ee, Emre Bey? Onu anlamadım. Biz S J V'yiz bu arada. Evet. Sunni Jihad Warrior. Allahu Akbar. Twitter, birisi de Twitter ilkelerini atmış. Kimse zorla tweet atmıyordu. Yemin ediyorum o kadar aptallar ki bayılıyordum amık yazmış. Bu arkadaş benim, ben bir yere kendi videomu attım Kemal Bey'in tweetinin altına. Her yere kendi şeyini atmak zorunda değilsin demiş. Kanka sen de üç kuruşluk fikrini belirtmek zorunda değilsin. Benim hesabım. Ben yönetiyorum hesabı. İnsanlar beğeniyor. İstediğim yere istediğimi atarım. Sen istemiyorsan atmazsın. Bu kadar basit. Twitter kurallarını atan arkadaşa teşekkür ederim. Yani bu arkadaş anlamakta zorluk çekmiş biraz ama tam olarak Twitter kurallarını atın ve gönderin. Bakma ya da ben de mesela bu aralar bir iki tane daha böyle geldi yani. Şunu atma, bunu atma. Oğlum rahatsızsanız engelleyin. Engelleyin ve görmeyin. Bu ara S J V diyenler de arttı. Bunlar şey yani bu arkadaş için demiyorum. Çünkü orada ne demek istemiş karıştırmış da olabilir, bilmiyorum. Başka yerlerde de yazıyorlar. Yani ırkçılık yapamayan, cinsiyetçilik yapamayan, insani değerleri e, yok sayamayanlar böyle aa ben nasıl istediğim gibi ırkçılık yapamayacağım mı? S J V'siz <laughs> falan yapmaya başladı. Ağlayın.
Böyle diye diye anlamını da yok ettiler gerçekten yani. Hani bir kalıp S C V'nin bir anlamı vardı bazılarının üstüne oturan, anasını bellediler. Tebrik ederim, müthişsiniz. Neyse, devam edelim. Ee, bu arada Cihat Mert Baykal Tier üç abone olmuş. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim canımsın, sağ ol. A A muhabirinin Varanka sorusu, izledik onu abi.